Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ben Yunus. Bugün sizlerle beraber takipçi hilesi yapacağız ama 10 tane şey yapacaktım. Beyin hilesi falan yapacaktım, yapmadım. Arkadaşlar 25 olan da var. Arkadaşlar ben size botlu da yapabilir, botsuz da, en iyisi botsuz arkadaşlar. Ben biraz önce bir videoda izledim, videoda gördüm arkadaşlar, efsane. Gerçekten arkadaşlar uygulama yüklemedim bakın. Burada kendi uygulamam. Bakın şunları bile kullanmadım arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar bunlar başka şeyler için. Bence arkadaşlar şimdi iyi izleyin ve görün. Bir daha hayatta bulamazsınız. Şimdi arkadaşlar TikTok'a girin. Sesini kıs. Direkt keşfete girin. Arkadaşlar biraz önce videoda izledim. O iyi ama beğeni falan vardı onda. Şimdi arkadaşlar küçük harfle Riyaz nokta 14, şu en üstteki Riyaz nokta 14. Evet arkadaşlar biraz önce denedim. Şimdi böyle basılı basılı tutuyorsunuz. İstediğiniz kadar yapın. Bakın şimdi izleyin. Şimdi hemen gelmez arkadaşlar. Şu an kaçtı? 404'tü arkadaşlar. Aklınızda tutalım. Şimdi giriyorum TikTok geri. 404'tü. 408 mi ne olmuş? Bakın arkadaşlar biraz önce bot yapmadan geldi. Durun arkadaşlar, tekrar yapacağız. Arkadaşlar bir tane geldi bakın. Bakın güncelledik. 408. Arkadaşlar 10 tane geliyor gerçekte. Gidip tekrar yapacağım. Böyle tekrar tekrar yaptım. Bakın belki bottan dolayı olmamıştır. Bot yüklediğimiz için olmayabilir. Riyaz 14. Aşağıda videolar gözükmesi lazım. Tamam. Şimdi basılı tutup böyle böyle yapıyorsunuz. Videoyu en başına yine izlemeyin diye. Dur lan. Böyle basıyorsunuz. Bak takip edin. Sonra şu tik var. Ona geri basın. Böyle basılı hep böyle yaparsanız daha iyi. 408'de en son. Şimdi böyle geçtik. Böyle geldik. Video yükleniyor 5 dakika. Arkadaşlar görüyorsunuz 11 tane geldi. Hiçbiri bot değil arkadaşlar. Bence bu video like da gelmeli. Enes Batur'u seviyorsanız bunları yapın arkadaşlar. Bakın 421 tane bakın. Şu an bak hiçbiri bot değil şu anlık. Bakın.
Hiçbir bot değil ama şöyle geldiğimizde arkadaşlar, bakın bunlar görüyorsunuz değil mi? Bak bunların hepsi bot, gördünüz değil mi? İşte ben de o botun nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Yeter ki kanalıma abone ve like atın. Ben size bunların hepsini göstereceğim. Botu da göstereceğim arkadaşlar. Umarım o videoyu da beğenirsiniz. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Arkadaşlar bu arada 12 tane şu videomuz görüntülenmiş. Size kaç lan? 23 tane o beğeni hilesini de bulup yapacağım arkadaşlar. Yeter ki bu videoya toplam 10 like ile gelsin. Buradan da 10 abone gelsin. Arkadaşlar şu ana kadar hiç abonem yok. Toplam 10 abone gelsin. Size söz veriyorum. Like hilesini de yapacağım. Ondan sonra yorum hilesini yapmaya çalışacağım. Ondan sonra işte böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları yapacağım. Ondan sonra işte arkadaşlar PUBG Mobile Lite falan çekeceğiz. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben YouTube hesabımı bu arada TikTok'a giremiyorum, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar size bağlı bu. Size yapın. Söz veriyorum. Size isterseniz yorumların altına yazın. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumlarda beni görürsünüz. İşte yorum hilesi falan siz seçin. Ben yapmaya çalışacağım. En çok hangisine yorum gelirse onu yapacağım. Ondan sonra arkasına yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkesin anneler gününü kutluyorum. Seviyorum. Bay bay.